Vay koçum benim.
Dostlarım selam, bugünkü pubg mobile videomuza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir dostlarım. Bugün sizlere çok güzel, çok eğlenceli, çok zevkli bir maç izleteceğiz. Dostlarım maça geçmeden önce öncelikle şunu söyleyeyim. Artık Nimo TV'de yayınlarımız var. Nimo TV uygulamasını indirip ya da bilgisayardan tarayıcıdan girip Nimo TV EmreCPR yazınca direktmen ben çıkıyorum dostlarım. Ersan da editörümüz de burada ekrana koyar. Siz de oradan bakarsınız. Haydi şimdi geçelim videoyu izlemeye.
Arka tarafa yere indi, yere indi.
I'm sorry got dog.
Yazık kafana.
Engin abi yukarı birisi çıktı.
Aynen yaparız.
Lan ne oluyor lan? Aga be, aga be, aga be, aga be, aga.
Lan!
Tamam.
Hala bir içeri gir. Tutuyorum. M2'ye atmasaydın.
Ver ver ver.
Kullanamıyorum abi. Hiç kullanamıyorum.
Ama o zaman mermisi de burada. Bu tarafta adam var.
Düşenimiz yok değil mi?
Yok abi.
Emre abi dışarıda bot var, alsaydı. Kaçıyor. Aldı.
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Burada bir tane bot var.
Geldim abi, geldim.
Silah olmayan var mı? AKM falan var. 416 var bende.
Tesla'ya alt katı açtım.
Alt katı açtım ben. Üstü merdivenden çıktım, üzeri açtım.
Ben can dönüyorum.
Abi Gatka'da adam yine abi 760 556 var mı?
Aynen Gatke.
Silahındaki olanlara var, hepsini veririm. 416 da var. 416 var mı? <laughs> Neredesin sen?
Ben burayı açıyorum.
Allah kurtarsın kardeşim.
Al abi, ben de sana M2 vereyim.
kapılar kapandı.
Al 416 mermisi.
2000 years later.
Engin abi gel, Engin abi adamlara bas.
Geliyorum.
Hızlı gidelim. Adamlar açıkta.
Engin abi gel, Engin abi.
Geliyorum hızlı bir şekilde geliyorum.
Hızlı gidelim.
Evet.
Ada işaretinde açıkta vardı. Şurada.
Abi adamlar burada. Önümüzdeki eve girdiler.
Var var.
Abi gelin gidelim hemen seri seri. Hiç vakit kaybetmeden tek pat pat basalım. Bastım basalımdır abi.
2000 years later.
Gel Engin abi. Aha adam önümüzde abi.
Size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
Yer atlayabilir.
Basıyorum.
Bas bas.
Sol.
Abi adamlar üstümüzde, bir saniye.
Merdivenden çıksa aslında daha iyi olur.
Yok yok. Abi gelin. Abi gelin.
Bekle bekle bekle.
Bir saniye abi. Ellerinizi falan basın.
Ben hazırım ben zaten. Bir.
Dur abi dur. Hazır mısınız abi?
Tamam. Tamam.
Abi gelin. 1, 2, 3.
Uçağın kalkıyor Melih.
Abi ben sola bakıyorum.
Ben orta.
Solda burada.
Aha gördüm adamı. Engin abi sağlam çalıyorsun ha. Vallahi nasıl güzel çaldın abi.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Adam gözlerimin önünde kayıp gitti.
Evet.
Oyun kastığı gibi adam olabilir.
Rozoktepe, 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 Rozoktepe.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Baygın.
Abi
Abi baygın, baygın.
Abi adam canı yok. PS'ye değmediyle ya.
Abi basalım mı?
Gerek yok bence abi.
Bir tane bar yedi. Emre orada bayılır.
Abi kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Oo! Of of.
Sis atıyor size. Oynayalım mı oraya? Arabayla. Headshot attı bana.
Aha. Aa beni de aldı.
Ben de onu aldım, ben de onu aldım, ben de onu aldım.
Ben kaldırırım, ben kaldırırım. Siz devam edin. Siz devam edin. Siz devam edin, ben kaldıracağım.
Abi adamına geçti. Ali abi.
Aynen.
Ah basamayız değil mi?
Baygın vermemiz lazım tekrardan.
Abi dikkat edin, güzel tutuyorlar. Abi kalkanı komple birisi sıkabilecek mi? Kalkanları alalım canını. Baygın, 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 baygın. Baygın, baygın.
Şimdi attı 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 attı. Attı. Direkt alabilir.
Abi adam direkt bana sıkacak. Adam direkt bana sıkacak, bana sıktırmayın. Direkt kafa atıyorum.
Tamam.
Yat aşağıya atla.
Evet.
Abi
Ne oldu?
Ben bayıldım.
o milleti vuranlardı. Ama tabii bizde. Abi arabada bir M24 atmışım.
8x bıraktım.
Öf. Arabada bir M24 yemiş adam. Beyninin pekmezi aktı.
8x var bak bir şey.
İyi 5 7 60 olan var mı?
Ben atayım gel. Ver abi.
30 tane olsa yeter.
Abi drop'a gidelim.
Görev olan var mı?
Abi drop'a gidelim.
15 tane attım var.
Görev olan var mı? Çanta.
Eyvallah.
Abi gelin drop'a gidelim.
Yeter bu.
O kim sıktı?
Engin abi.
Engin abi ne yaptın? Engin abi arabanın canı yok.
Ne kadar komik.
Hadi gidelim.
Abi benzin var mı?
Var var.
Engin abi de vardı. Bende yok.
Basıyorum benzinli.
Aman kardeşim.
Ya.
Aa.
Hı.
Ne yapıyor?
Ne yapıyor bu manyak burada?
Aha.
Aa, o
AVM'si var. Uy.
6x isteyen atabilirim.
6x benim lan.
Ya da
6x benim 6x'im.
attım. Emre abi burada.
Büyük.
Ha, arkanda arkanda.
Teşekkür.
<laughs>
Ha drop'u 25 önüne attı. İsterseniz gidelim abi.
Yakın gidelim aynen.
Geri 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 geri. İleri bir geri abi. Bir ileri bir geri.
İstersen uzakta durak kesersin. AWM'yle.
Drop'u almışlar zaten.
Drop da buraya
Abi drop buradaymış ya.
Ha, almışlar ona Engin abi.
Drop'u nasıl görmemişiz?
Yo deminden adam aldı onu ya. AWM vardı ya, o aldı.
Bu tepeye al istersen.
Abi drop'a bakacak baksın, ben tepeye gidiyorum.
Tepeye
Baktım.
Aa, almışlar bunu.
Almışlar mı?
Yok al var.
Yok ben aldım.
Yok,
Ben aldım.
Gel Engin abi gel gel gel.
Şurada araba var.
O şey
Garajda galiba. Garajda gibi gözüküyor.
Garaj arabası.
Abi.
Benzin durumumuz ne? Ona göre.
Benzin bir tane daha var. Ben onu da bastım.
Tamam onu bas sonuncu.
Son benzin.
Rozhok arkasındaki Tesla daha çalışmamış.
Hayır.
Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih.
Toki de boş. Nerede bu adamlar?
Zaten 9 kişi kaldı ya son.
Şu Yasyana doğru gidelim ya. Yasyana doludur bence.
Araba var burada.
Araba durmuş ama. Tesla'yı almışlar.
Yok abi. Ha olabilir aynen. Şu aşağıdaki evler.
Emre kaç yerim var?
14 abi. Biraz.
Bunda da aynı benzin var.
Bunda da aynı. Drop'u oynayalım.
Bunun canı full ama.
Abi her an. Oğlum abi. Benim kask yelek yok.
Araba motor geldi üstte. Üstte motor geldi.
Abi önümüzde ses var.
Dön dön dön.
Nereden öğrendin bu edebiyatı?
Helal helal, kaç yazdı?
Şuraya da motor geldi.
Aha, bomba. Bomba.
Şuraya da motor geldi.
Motorun arkasında yatıyor.
Nerede abi? Bakayım. Gördüm. Ağaç arkasında. Abi bir saniye bir sıkmayın.
Sis attı, sis attı.
Yok ben olsun boşa sıkıyorum ben.
Vay koçum benim.
Sen nesin be?
Evet kaç kill?
17 abi. Abi bak. Abi kilibi çalıyor.
Baba.
Nerede bu adam? Gel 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 gel. Engin abi bombaları bitirme, adamları bombalarız şimdi. Gelin abi gel gel gel.
Burada iki tane var.
Kil çaldı, kil çaldı.
Yok yok sayı onayla. Baygın vermiş.
Olsun abi şimdi baygın verirse bakılır başka zaman ne yapar?
Araba şurada gördüm spamda.
Nerede?
Sol taraf Rozhok. Devam et. Bak şu taraflarda gördüm araba.
Aynen aynen orada adam.
Abi o zaman şuradan oynayalım. Abi uzak mesafe oynayalım görürsek.
Eğimde kal.
Bir tane arabayı gördüm.
Araba hareket edecek. Araba hareket edecek.
Abi gördüm.
İndiler.
Of Ali abi harikasın.
Bir baygın.
Ona koşuyor. Hop.
Hadisi var.
Sağ tarafımız da var.
Aa. Adamını bırakıp kaçmak. Evde durdu abi. Patladı. Patladı.
Geri bas lan. Geri bas lan.
Evet.
Helal.
Arkamız vardı. Bunlar da son kişi galiba.
Tamam bunlar aynen.
Arkamız vardı. Bak bir daha soruyorum arkadaşlar. Çanta, sağlık çantası görevi olan varsa vereyim.
Abi yok yok. Yok yok Engin abi. Biz görev yapmıyoruz ki Engin abi.
Abi boş ver.
6 ay 6 ay yapıyorsa vereyim bak. 8. hafta görevi.
Ben görev yapmaktan nefret ediyorum. Abi adamı gördüm.
Abi ses var.
Yaklaşalım o tarafa.
Abi ses var önümde.
Bu adam çok uzaktan sıkıyor.
Emre
Evet, tam önünde şey açtı.
Altay orayı boş ver.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Aha alevlere bayıldı abi, tamam. Abi son bir kill.
Tamam.
Gördüm çatıda. Çık abi. Abi.
Yok çatıda değil, çatıda değil.
Marked a
Çatıda değil.
Ali abi, yok yok Engin abi çatıda da adam var.
Ben mouse'dan vuruyorum bak. Şurada bak adam.
Taşına ben bakıyorum.
Enemies ahead!
Sen yakını vurmaya çalış.
Bak burada adam.
Eve girdim.
Eve geçiyor. Eve geçti.
Köşede adam.
Marked a location.
Nasıl ya?
Ben bu ne lan? Buraya adam.
Engin abi dedim ya adam köşede diye.
Kalkan var mı bizde?
Burada da bak, burada da adam var. Bak burada da adam var.
Enemies ahead!
Biliyorum abi.
Kalkan bende var al abi.
Abi bir daha gösterir.
Önümüze kabul atabilecek misin?
Boşa sıktım. <clears throat>
Baygın.
Helal.
Abi tava atıyor muyuz?
Ona bomba atıyorum.
Tava atıyor muyuz? Aha adam gördüm.
Atıyorum.
Abi tava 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 tava. Oo.
Ay.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tek yedi.
Ali abi AVM ile çıkıyor tabii tek yiyecek. <laughs>
<laughs> Yok.
Winner winner chicken dinner kankam.
Kafasını direkt göster.
Kankam videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone değilsen abone olup bildirim zilini açarsan bize bu şekilde ücretsiz destek olabilirsin. Bir de kankam Nimo TV adresini takip etmeyi unutma. Yayınlarımız oradan devam ediyor. Her akşam 8.30'da başlıyoruz. Gece 3, 4, 5 oyunun gidişatına göre bitiriyoruz yayınlarımızı. Bilgin olsun. Bu arada kankam videoyu beğendiysen de lütfen bir like ve bir yorum atmayı unutma. Kendine iyi bak. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.